Verilenlere göre tanjant alfa değerini bulunuz. Şimdi A B C üçgenimiz eşkenar üçgense buralar altmışa altmış olacak. Buraya yazmıyorum. Şimdi bir kenarımız on birim. O zaman burası altı, burası da on birim olacak. Arkadaşlar şimdi bu altmışı kullanmak adına altmış derecelik açıyı ne yapıyoruz? Dik indiriyoruz. Burada da aynı zamanda tanjant alfayı bulmak istiyoruz. Dik üçgen oluşturmamız lazım. Şimdi o zaman otuz altmış doksan üçgeninden ötürü dikin karşısı dört ise otuzun karşısı ikidir. O zaman burası da sekizdir arkadaşlar. Şunu da silmiş olayım. E, aynı zamanda altmışın karşısı da iki kök üçtür. Tanjant alfa dediğim değerde karşı bölü komşudan ötürü iki kök üç bölü sekiz yani kök üç bölü dört olmuş oluyor arkadaşlar. Verilenlere göre A B x'in kaç birim olduğunu bulunuz. Şimdi kosinüs alfa kök iki bölü iki ise arkadaşlar alfa açısı o zaman kırk beş derece olur. Çünkü kosinüs kırk beş ancak kök iki bölü ikidir. Yani bu açı aslında kırk beş dereceymiş. Üçgenin iç açılar toplamı gereği yüz beş artı kırk beş yüz elli yapar. Geriye de otuz derece kalır. E o zaman burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. otuzun karşısı altı ise dikin karşısı on iki. altmışın karşısı da altı kök üçtür. O zaman buranın tamamı arkadaşlar ne yapar? on kök üç yapmış olur. Şimdi bana x soruluyor. Şimdi ne yapalım? B'den arkadaşlar yani kırk beşimiz var, otuzumuz var. Ne yapalım? Tabii ki de dik üçgen oluşturalım. Yani bir dikme atalım. Şimdi bunu attığımızda bak burası otuz ise şurası altmış oluyor. Tamamı yüz beş olduğu için buraya da kırk beş kalıyor. Buralar birbirine eşit. Şimdi dikin karşısı kaç? on kök üç. otuzun karşısı ne olur? Bunun yarısı beş kök üç. Burası da beş kök üç. E burada ikizkenar dik üçgen var. Dik kenarlar A ise arkadaşlar e, burası ne olur? A kök iki olur. Yani beş kök üçün beş kök üçün kök iki katı olur. Buradan da beş kök altı olarak sonuç bulunur. Arkadaşlar e, cevap beş kök altı olacak. Verilenlere göre B D x'in kaç birim olduğunu bulunuz. Şimdi A B on kök üç bölü üçmüş. A D dört, C D altı birimmiş. Şimdi x'i bulmadan önce arkadaşlar bizim B C'yi bulmamız gerekiyor. Nereden bulacağız? Tabii ki de iç açıortay teoreminden. on kök üç bölü üç bölü dört o da eşittir B C bölü altı. Şimdi arkadaşlar bu ters çevrilir, çarpılır. Şöyle yapalım. Şu bölüyü silelim. Çarpı dört diyelim. Şimdi altı ile üç sadeleşti, iki kaldı. iki ile dört sadeleşti, iki kaldı. iki ile on sadeleşti, beş kaldı. Yani B C böylelikle beş kök üç olarak beş kök üç birim olarak bulunmuş oldu. Şimdi artık bu kuralı uygulayabiliriz. B D'nin karesi o da eşittir on kök üç bölü üç çarpı beş kök üç eksi dört çarpı altı. Kök üç ile kök üç çarparsak üç olur. üç ile sadeleşti. elli eksi yirmi dört. Buradan da arkadaşlar yirmi altı gelir. Her iki tarafın karekökünü alır isek B D buradan arkadaşlar kök yirmi altı olarak bulunmuş olur.
Verilenlere göre C D bölü A D oranının değerini bulunuz diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu açıyı bir bulalım. kırk, yetmiş daha yüz on, yüz seksenden çıkardık. Burası da yetmiş oldu. Şimdi dikkat ederseniz B C artık açıortay, bu açı bu açıya eşit. O zaman A D B üçgeni için dış açıortay teoremini uygulayalım. dokuz bölü on beş o da eşittir. Buraya A dersek, buraya da B dersek A bölü A artı B olmuş olur. Yani bu kenar bölü tamamı olmuş olur. Bana ne soruluyor? Ee, buradan çapraz çarpım yapabiliriz. C D dediğimizde A, A D dediğimizde B. A bölü B oranı soruluyor. dokuz, önce bir sadeleştirelim değil mi? üç ile bölelim. Ee, burası üç olur. O da eşittir beş A. Buradan üç A'yı karşı atarsam üç B eşittir iki A olmuş olur. Arkadaşlar A bölü B oranı da A bölü B o da eşittir. Ne olur? üç bölü iki olur. Yani cevap üç bölü iki olacak. B C X'in kaç birim olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar eğer E noktası benim ağırlık merkezimse bire iki kurallarını bir uygulayalım. Şimdi burası beş ise burası on olmuş olur. Burası sekiz ise burası dört olmuş olur. Sonrasında burada bir dik üçgen var. Dik üçgen kuralı gereği altı, sekiz, on üçgeni var burada. A B kenarı altı birim olmuş olur. Şimdi tekrardan A B buraya ne diyelim? E, D, F diyelim. A B F üçgenine odaklanacak olursak bu bir dik üçgendir. E burası altı. E şuranın bakın tamamı on iki ise o zaman burası da Pisagor'a hiç girmeye gerek yok arkadaşlar. Bu özel bir üçgendir. E, yani bazı kitaplarda veriliyor, bazı kitaplarda verilmiyor. Burası A, burası iki A ise burası A kök beştir. Yani burası o zaman ne olur? altı kök beş olur. E şimdi ben B F'nin kenarortay olduğunu biliyorum. Çünkü E noktası ağırlık merkeziydi. Ağırlık merkezi ne demektir? Kenarortayların kesişim noktası demektir. O zaman o halde F C de altı kök beş olmuş olur. Bu ikisini de topladığımız zaman altı kök beş artı altı kök beş on iki kök beş olarak B C'yi buluruz.